Nur Viral en merhametli boğa. İşte güzel sunucunun natal gezegenleri ve katsayıları.
Nur Viral 13 Mayıs 1975 İstanbul doğumludur. 2017 yılından beri Hayatta Her Şey Var adlı gündüz kuşağı programını sunmaktadır. Nur Viral iki kere evlenip boşanmıştır. Nur Viral'in ilk evliliğinden Serra adında bir kızı vardır. Gelelim Nur Viral'in astrolojik haritasına. En yüksek katsayılı gezegenleri Ay, Merkür, Mars ve Neptün'dür. En düşük katsayılı gezegenleri Venüs ve Plüton'dur. Natal Güneşi Boğa, Mars'ı Balık olup Natal Mars'ının katsayısı yüksek olduğundan hareket ve davranışları tutarlıdır. İçinde ne fırtınalar kopsa da dışına pek yansıtmaz. Natal Ay ve Neptün yüksek katsayıda olduğundan Nur Viral için 6. hissi kuvvetli, inançlı ve merhametli biridir diyebiliriz. Genelde Güneş Boğa'daki insanlar kendilerini pek iyi ifade edemezler. Ancak Natal Mars Balık olduğundan Nur Viral kendini iyi ifade eden bir boğadır. Natal Merkür'ü İkizler Burcu'nda ve yüksek katsayıda olduğundan pratik zekaya sahip bir insandır. Sunucu olmasaydı iyi bir muhasebeci ya da tüccar olabilirdi. Zeki bir insan. Natal Venüs'ü Yengeç Burcu'nda ve düşük katsayıda olduğundan evlilik ve ortaklıktan yana şanssız biri diyebiliriz. Zaten bu durum iki kere evlenip ayrılmasından belli oluyor. Ayrıca Natal Venüs düşük katsayıda para harcamayı seven biri olduğunu gösteriyor. Natal Venüs, Yengeç Burcu'nda olduğundan evlilik konusunda Nur Viral'i mutlu edecek kişinin Natal Güneşi veya Mars'ı Yengeç Burcu'nda olmalı. Örneğin Yengeç Burcu Elon Musk gibi çocuklarına ve ailesine düşkün dürüst bir insan olmalı. Natal Venüs'ün düşük katsayıda olması sağlık açısından şeker hastalığına yatkın biri olduğunu da gösterebilir. Natal Plüton'un Terazi burcunda ve düşük katsayıda olması Nur Viral'in başkalarıyla kaynaşırken kararsızlık yaşayabileceğine işaret etmektedir. Natal Plüton hangi evindeyse hayatındaki köklü değişiklikler hep o konulardan kaynaklanabilir. Zaman içerisinde natal gezegenlerimizin katsayıları yükselebilir ya da düşebilir. Bu durum natal gezegenlerin bulunduğu burcun yönetici gezegenlerine bağlıdır. Nur Viral'in yükselen burcunu bilmiyoruz ama 2024 yılının en olumsuz günü olan 10 Aralık'ta Venüs ve Mars'a çok dikkat etmesi gerekebilir. Bilhassa Venüs transiti hangi evindeyse o konularda keyfini ve huzurunu kaçırabilir. Ancak natal Mars'ı Balık olduğundan Plüton'dan çeşitli fırsatlar elde edebilir. Örneğin 10 Aralık'ta bir şey yıkılabilir ama bu yıkılan şey Nur Viral ve haritası onun gibi olanlara fırsatlar sunabilir. 10 Aralık 2024'te bütün boğaların ve terazilerin Venüs transiti hangi evlerindeyse dikkat etmeleri gerekebilir. Nur Viral'in başarılarının devamını dileriz. Gelecekte görüşmek üzere.